Mükremin Gezgin Diva.
Kadın kadın.
Divamız sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan sekizde dünya iniş yapmıştı. Mükremin Ankara'da yaşamaktadır. Ama tam adresini bilmiyor. Kim biliyor ki zaten, hay kafama s-
Küçüklü börek götürüp geliyor.
Ben bir kayınbaba, ay pardon.
Evet, herkes herkes eleştirdi kardeşim.
Akıllı divamız liseyi bilgisayar bilişim teknoloji üzerine bitirmiştir. Ve çok başarılı. Mükremin yeni yeni videolar çektiği zaman bir hayli linçlenmişti. Örneğin şunun gibi. Toplan git erkek ol lan. Onur gelsin artık.
Git.
Erkek ol lan. Hiç sevmiyorum ya.
Kedir. Yalnız kayınbabanın böreğini çok sıcak yapmışsın.
Ay ne zaman keseceksin artık?
Baba oksijeni.
Hesabı kapat. İnsanları rahat bırakın artık. Bırakın insanlar nasıl mutluysa öyle olsunlar. Mükremin bile dans ediyor. Ben edemiyorum. Şaka maka, Mükremin içinde çok şefkatli bir insandır. Şahsen ben öyle görüyorum. Ve bunu burada açıkladığım için üzgünüm ama ben Mükremin storyleri izleme bağımlısıyım.
Tavuk yap. Benim kız. Seni. Kızlarım her
Bence Mükremin'in burada söylemek istediği şey ne olduğun değil, kim olduğun önemli. Ay, ay, ay ne oluyor? Dans perileri geliyor.